Merhaba sevgili gençler. 6. sınıf Türkçe kitabımızın ikinci konusu Arıyorum adlı parçanın hazırlık çalışmalarını beraber yapalım. 18. sayfada iki tane hazırlık sorumuz var. Tabii ki kanalımıza abone olup yorum ve beğenilerinizi bekliyoruz. Ayrıca bu videonun altında 6. sınıfın tüm kitap cevapları ve tüm yazılı sorularınız var. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. İki tane soru var. Karamanoğlu Mehmet Bey ile ilgili yaptığınız araştırma sonucunda edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Paylaştık. Neymiş bakalım birincinin cevabı? İki tane soru var. İki tane cevap şöyle. İkinci soruyu da okuyayım, cevapları ekrana vereyim. Günlük hayatımızda karşılaştığımız iş yeri adları ve tabelalardaki yabancı kelimelerin kullanımı ile ilgili ne düşünüyorsunuz diyor. Örnekle açıklayınız. Evet, çok fazla yabancı isim var. Birinci sorunun cevabı, Türkçeyi resmi dil olarak ilan eden ilk Türk hükümdarıdır Karamanoğlu. Selçukluların kullandığı dil Farsçaydı ve devlet dairelerinde Arapça kullanılırdı. Karamanoğlu Mehmet Bey Türkçenin kullanımı Türk uygarlıklarında yaygınlaşmıştır. Evet, Karamanoğlu'nun Türk dünyasına böyle bir faydası var. İkinci soru, yabancı tabelalardaki yabancı kelime kullanımı ile ilgili. Biraz uzun ama mümkün olduğu kadar ben sizler için kısa yapmaya çalışıyorum. Biliyorum sizler uzun cevapları sevmiyorsunuz ama mümkün olduğu kadar kanalımızda kısa cevaplı sorular var arkadaşlar. Bizi takip ederseniz mutlu olacaksınız. İkinci sorunun cevabını da şu şekilde videoyu durdurarak yazın. Ben yabancı tabela ve kelimelerin kullanımında rahatsız oluyorum. Dil bizim kimliğimizdir. Dilimizi kaybettiğimizde kültürümüzü, ardında kimliğimizi kaybederiz. Bu yüzden ana dilimiz olan Türkçemiz son derece büyük bir özen göstermeliyiz şeklinde devam ediyor ve Türk gibi beni de, her Türk gibi beni de rahatsız ediyor cümlesiyle bitiyor. Sizler hepsini durdurarak yazın ya da biraz daha kısaltabilirsiniz isterseniz. Ben sadece bu kadar kısaltabildim. Evet, bir sonraki sayfada 20. sayfanın cevaplarında buluşalım arkadaşlar. Hadi bakalım bunu bitirin, peşimden geliverin.